Merhaba herkese, iyi akşamlar. Armada günlük grafik. 12 Şubat'ta bir videosunu yapmışım. Ocak, Şubat, yani şurada bir videosunu yapmışım. Şimdi teknik trade'de de güzel örnek bir profili var Armada'nın. Ne diyoruz? Başka akım yukarı mı aşağı mı? Çekin kırmızıyı. Hiç bilmiyorsanız altında mısınız üstünde misiniz? Bütün mevzu bunun üstüne döner. Dolayısıyla üye şeydir. Bu arada şunu hatırlatayım arkadaşlar. Yani BIST 100 dışında hisse isteme hakkı üyelere özel. Yani üye değilseniz BIST 100 dışı istiyorsunuz ama ben bazen yanıtlıyorum. Bazen videosunu yapıyorum ama her zaman yapamam. Buradan söyleyeyim. Şöyle bir yukarı yükselen bir trendi vardı. 0.236 77 60 Fibonacci düzeltme seviyesine takılmış. Oradan da kırmızıyı kırıp gördüğünüz gibi aşağı yönlü bir harekete başlamış. Yani bu geldiği noktada hareket olumlu. Hani şu kısa trendten nasıl olumluysa burada da olumlu diyemeyiz. Bu sefer yukarıdan aşağı doğru bir hareket ama iyi olan bir şey varsa hani destek aldığından beri, bu 56-55'lerden destek aldığından beri sağa yayılıyor. Bir zorluyor. Yani düşen trendi zorluyor. Kırar kıramaz bunu bilemezsiniz. Onu söyleyeyim. Hani buradan kırılım çıkar mı çıkmaz mı bunu bilmek teknik trade'de çok basittir. Kırdı mı kırmadı mı? Kırdıktan sonra bakarsınız. Yani <clears throat> beklentiyle iş olmaz. Şimdi 63.35 de takip edilir burada aslında. Kırılım yaptı sayılır. Hiç doğrudan hani şeyde trend çekmenize bile gerek yok. Veya 64.20'nin üstüne bir hareket kabul edilebilir. Bana göre 64.20'nin üstünü görmek daha iyi olur. Orada 50 gün ortalaması var. Şu an 50 gün ortalamasının altında. Tabii bir hissenin 50 günü kırması çok pozitif bir şey değildir ama şimdi Armada bilgisayar yaptığı sıçramadan sonra daha önce de 50 günü kırıp destek aldı. Yani 50 günle çok bir işi yok demeyeyim de hani en azından altından çok, 50 günün altında çok uzaklaşamıyor bir taraftan. Onu da göz önüne almak lazım. 50 günün altında 8 günde kalmış bu. Bunu bir 5'e getirelim. Gerçi burada önemli değil. Düşüş trendlerinde 8 ve 5 günlere bakmayın. Ben size doğrudan söyleyeyim yani hiç 20 artık 21 22 bakıyorsanız hangi ortalamaysa ben genelde 20 günle devam ediyorum. 20 gün ortalamasına bakabilirsiniz. Üstel ortalamasına. O da o 63.35'te dediğim gibi 5 gün ortalaması da 61.60, fiyat 61.80'de kapatmış. 5 gün ortalamasının altına almış. Görmek lazım yani kırılım oluyor mu olmuyor mu, çok uzatmayayım, onu görmek lazım. Bir hacmende isteksizlik şey var. Daha doğrusu bir hacmen azalma var. İsteksizlik derken bu aslında Lehte olabilir. Yani böyle patır kütür bir satış göremiyorum grafikte. Biraz daha kontrollü gidiyor. Yani böyle bir aşağıda en azından 59 lirada bir destek alarak sıkışıyor şimdiye kadar. Burada neye dikkat edilebilir? Tabii şimdi 59.15 bir destek normalde ama çok yakın. 54.80'i alabilirsiniz. 54.80'de böyle çok hacimli satışlar geliyorsa şuradaki gibi bakın, işin başındaki gibi hacimlere bakın. Satışta nerede bitmiş hacim? Şurada bitmiş 25 Şubat'ta. Tesadüf mü şimdi gelmiş 25 Şubat'ta 61 civarında görüyorsunuz, şöyle gösteriyorum, bilmiyorum herkes görebiliyor mu ama hacim bitmiş. Oradan beri de yine düşük bir hacimle. İşte demek ki diyorum ya, satıcı bu lehine dememdeki kasıt bu. Satıcılar burada çok istekli değillermiş gibi bir hava veriyor bana. Bunun dışında çok söylenecek ne var? RSI o da bir kırılım yapmaya uğraşıyor. Yani hem kendi trendini çekerseniz ortalamasına gelir aşağı yukarı. Şuraya bir trend, RSI'ye de trend çekilir söylüyorum her zaman. Ortasına gelir. Tam şeye ortalamasının olduğu 46-47 civarından geçer. Şu an 45.82 RSI'da. MACD'de isteksizce böyle. O da böyle çok momentumlu değil yani, isteksizden kastım o. Bir sağa yayılmış da sanki bir toparlama aşamasında gibi. Yani şimdi toparlarsam şöyle söyleyebilirim. Kırılımı görmek lazım. Yapıyor mu yapamıyor mu ama şu an sürünüyor kırılmak için. Böyle bir dayanmış düşen trendine. Kırılım olursa o zaman yukarı doğru bir trend bakabiliriz. Kırılım olmazsa yani 64.20'nin üstüne güvenli alana bir geçiş olmazsa temkinli olmakta fayda var. 200 gün ortalaması da 48.35. Yani stop düşünen varsa o 48.35 veya doğrudan 47.50 kısmında bir strateji düşünülebilir. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Herkese iyi haftalar, iyi akşamlar.